Herkese merhabalar, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kanada Vancouver'da balinaları izlemeye geldim. Bu benim hayalimdi, çok heyecanlıyım. Yaklaşık 10-15 dakika sonra bota bineceğiz ve 5 saatlik bir geziye çıkacağız. Kuzey Pasifik Okyanusu'nda. %95 görme şansımız var. Kambur balinalar, humpback whale dedikleri, orkalar, katil balinalar yani ve bir de gri balinalar. Umarım görürüz. Göremezsek eğer bir sonraki gezintiye sizi ücretsiz olarak tekrar alıyorlar. Bu 5 saatlik geziye ben 225 dolar ödedim. Vancouver'a gelme sebebim de buydu açıkçası. Hava güzel, yaklaşık 20-22 derece ama tabii açılınca bir 10 derece düşüyormuş. O yüzden kalın giyinin dediler. Bakalım bizi neler bekliyor. Umarım güzel kareler yakalarım. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Bu arada diyorlar ki 400 metreden fazla yaklaşırsanız balinalara 500 bin dolar cezası varmış. Yani zaten yaklaşmam canım, 400 metreden yakına katil balinanın yanına niye yaklaşayım? Son zamanlarda bu katil balinaların haber okudum. Avrupa'da İspanya ve Portekiz kıyılarında 3 tane botu batırmışlar. Bilim adamlarının 2 tane düşüncesi var. Ya bir tanesine bir insan bir şey yaptı. Bu da tabii kilitlendi. Arkadaşlarını çağırdı. Ya da artık yeni saldırı teknikleri geliştirip deniz üstündeki canlılara saldırmaya başlıyorlar diye düşünceleri daha var. O yüzden yani yaklaşmam tabii ki canım. Niye yaklaşayım? Katil balina sonuçta. Fiyat almamız yok mu ya? 2019 model 215 bin dolarmış. Son 3 model var bir 48 bin dolara. Bunu alamıyor muyuz? Alamıyoruz tabii, o kadar paramız mı var? Evet, biniyoruz. Hello.
Welcome aboard.
Thank you. How are you? Şöyle bir yer bulalım. Bu arada gemi 90-95 kişilik. Şöyle göstereyim. Biraz gemi aynasındayım şu an. Su vesaire sıcak içecekler de dağıtıyorlar. Burası da kaptanın. Kaptan kapıyı açık bırakıp gitmiş ya. Burası da öyle. Evet, şurada bir yerde otursak güzel olur. Burası da kapalı alanmış.
And try to swim as far as you see anything like that, please come up to us, tap us on the shoulder, let us know. We're all working on finding them ourselves, but if you guys help us, that's even better. And so does humpback whales. They do a massive blow which goes up actually up to 10 feet into the air. Especially when the sun is against it, you can see it very easily. So once again, if you see any blows or splashes, let us know, and we're gonna try to find the whale. Okay? Awesome. Love you so much.
Evet, görevli abimiz dedi ki 3 tane whale göreceğiz. 3 çeşit. Bunları dedi gördüğünüz zaman hemen bize bildirin, biz de ona doğru gideceğiz dedi. Yolculuğa başladık. Gidiyoruz.
Evet, yaklaşık bir saat oldu ama daha hiçbir balina göremedik. Ama gidiyoruz tabii, hızlı gidiyoruz. Daha biraz daha gidecekmişiz. Umarım en yakın zamanda herhangi bir tane görürüz de oralarda takılırız. Yukarısı inanılmaz soğuk. Duramadım. Bir de Türk aileyle karşılaştım. Onlar da balinaları izlemeye gelmişler. Güzel tesadüf oldu.
A few moments later.
We do, yeah. And we try to identify individuals. So we already know who these guys are. We saw these guys this morning. So they're the T45 6C group. And so it's what we call a matriline, and typically her babies will stay with her for their entire lives, especially males. They don't ever leave their mother's side unless their mother passes away, which is what we think happened to this guy's mom. So this is a lone male, which is very, very rare. Typically, when a mother orca dies, the son kind of passes away not long after. So the fact that this guy has lived so long on his own, his name is Harbison. He has been on his own for a very long time, which is very unusual. But this guy, he was born in 1962, and he's just been cruising along by himself for years. Quite impressive, but we think that it's because he goes and hangs out with the ladies. So they think that the typical male will live anywhere between about 30 and 60. So this guy is very old for orca. But the thing is, though, is we only really started studying orcas back in the 60s and 70s. So a lot is actually still very unknown. So that age range is very vague, like 30 to 60 is quite a big range. Females, they think, can live to anywhere between 60 and 80. There was the matriarch of J-Pod was actually over 90 years old when she died.
Yeah.
Orcas are one of the most intelligent mammals on the planet. They're probably more intelligent than us.
Yeah.
Sorry? There are humpback whales here. Maybe we can spot one after we see these guys, hopefully. We didn't see one this morning, but that doesn't mean they're not around. We've been seeing lots and lots of humpbacks around lately. We won't typically see humpbacks and orcas in the same area. Orcas hunt calves of humpbacks, and right now is when they're all migrating back with their babies, so they try to typically stay away from orcas.
Oh.
And it's really, really wonderful that we see humpbacks in this area because for about 100 years we didn't see any. And then we actually started seeing one humpback that started to return to our waters.
Oh.
Because typically if they don't come here in the summer, they go to Alaska. So there was one female who just decided that she'd come into this area. They call her Big Mama. And eventually she had calves, and so she started bringing her calves here. And now there's over 800 individuals that have been documented in this area this year.
Wow. Good heavens.
So
In what time range? From when did it begin? Can I ask?
1997 is when she came back first. So in the past, what, like 35 years?
Yeah.
They are lifting like 60,000 pounds out of the water. And like, even though their mouths are Huge, and they have these neck pleats that expand to like the size of a small vehicle. Their throat is only about the size of a grapefruit. So if they get anything bigger than that in their mouth, like a human, for example, they'll spit you back out.
Ya.
So they can't swallow anything bigger than like.
Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Çok memnun oldum. Ne zaman dönüyorsunuz? İyi, iyi tatiller, iyi uçuşlar şimdiden. Ben Toronto'dayım. Ben de bu akşam dönüyorum. Thank you so much. Take care. It was amazing. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. 5 saatlik yolculuğumuzun da sonuna geldik. Ben gerçekten inanılmaz keyif aldım. Şu an kendimi kuş gibi hissediyorum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir hayalimi daha gerçekleştirmiş olmanın bir rahatlığı var üzerimde. Birçok farklı balina gördüm. Çekebildiğim kadar çektim. Bu arada çalışanlar gerçekten çok ilgililerdi. Sürekli olarak bilgi verdiler. Nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz, gördüğümüz balina ne? Balinaların kuyruklarından hangi balinaya ait bilebiliyorlar. Hepsinin bir kodu varmış. Enteresan güzel bilgiler öğrendim. Sonuna kadar izlediğiniz için videoyu çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu bana motive kaynağı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.